Kalabalığın içinde yalnız hissetmek, hem duygusal hem de bilimsel olarak derin bir çelişkinin içimizde yankılanmasıdır. İnsanlarla çevrili olsan bile görülmediğini, duyulmadığını ya da anlaşılmadığını düşündüğünde ruhunda sessiz bir boşluk belirir. Bu boşluk gülümsemelerin ardına saklanan bir iç çığlık gibidir. Beyin, gerçek bağ kuramadığını hissettiğinde stres hormonlarını artırır ve bu da yalnızlık hissini daha yoğun yaşamana neden olur. Aslında bu duygu, paylaşılmamış hislerin, bastırılmış ihtiyaçların ve kopuk sosyal temasların birleşiminden oluşan doğal bir ruh halidir. Çevrede birçok kişi olsa da zihin, ait olma sinyalini alamadığında kendini korunmaya alır ve içsel bir mesafe yaratır. Bu içsel mesafe, duygusal olarak anlaşılmama hissiyle birleştiğinde daha derin bir yalnızlık oluşturur. Böylece kalabalık, gürültülü bir sahneye dönüşürken sen, o sahnenin ortasında görünmez bir figür gibi kalırsın.